Merhaba, bugün gebelikte kabızlık konuşuyoruz. Çok aldığım sorulardan biri. Gebelikte zaten gebelik hormonlarımızın etkisiyle çok fazla kabızlıkla karşılaşıyoruz. Özellikle ilk trimester yani ilk üç ay ve son trimester yani üç, son üç ayda çok sık kabızlık problemi yaşanıyor. O yüzden diyetisyenimiz sevgili Gülsü Hanım bize kabızlığı nasıl engelleyebiliriz, beslenmesel olarak nasıl kendimizi destekleyebiliriz bunu anlatacak.
E, merhabalar. Evet, Nihan Hocam'ın söylediği gibi gebelikte bağırsak hareketleri yavaşladığı için vücut daha kabızlığa meyilli olabiliyor. E, bu noktada su tüketimi, yani kilo başına en az otuz mililitre su içilmesini öneriyoruz. Posta ve lif bakımından zengin beslenmek, tam tahıllı gıdalar, e, sebze, meyve tüketimi, e, kuru bakliyatlar, işte kuru fasulye, nohut, mercimek gibi bunların tüketiminin artması çok önemli. Ve e, üçüncü olarak da hareket, e, hafif tempolu egzersizler yapılması oldukça önemli.
Peki Gülsücüğüm, ben soruyu çok alıyorum e, hastalarımdan. Bitki